Bir sabah minik tırtıl uyanır uyanmaz kendini aç hissetti. Karnını doyurmak için etrafına bakarken daha önce hiç görmediği büyük ve yeşil bir yaprak dikkatini çekti. Bu yaprak diğerlerinden farklıydı. Rengi parlak ve dokusu kadife gibiydi. Tırtıl bu yaprağı denemek için sabırsızlanıyordu. Hemen yaprağın yanına gitti ve yavaşça bir ısırık aldı. İlk lokmasıyla birlikte bu yaprağın şimdiye kadar yediği en lezzetli şey olduğunu fark etti. Tırtıl, yaprağın tatlı ve hafif limonumsu tadını çok sevmişti. Yaprağın üzerindeki damarlardaki suyun serinletici etkisi sıcak bir günde ferahlık veriyordu. Bu yaprak onu sadece doyurmakla kalmadı, aynı zamanda ona enerji de verdi. Tırtıl gün boyu bu yaprakla beslendi ve her ısırıkta daha da mutlu oldu. Yeni keşfi onun için bir dönüm noktasıydı. Artık en sevdiği yiyeceği bulmuştu. O günden sonra bu yaprak tırtılın favorisi oldu ve her gün bu bitkiyi bulmak için daha fazla çaba gösterdi. Bu keşif, tırtılın macera dolu hayatında unutulmaz bir anı olarak kalacaktı. Doğanın sunduğu bu eşsiz lezzet onun için gerçek bir hazineydi. Her gün bu yaprağı ararken yeni arkadaşlar edinmeyi ve farklı yerler keşfetmeyi de unutmuyordu. Tırtıl, bu yeni lezzetle birlikte hayatının en güzel dönemine adım atmıştı.